Vlad eceliyle ölen Kara Fuat'a ulaşamadı. Ama soyu ona dayanan herkesin peşine düştü.
Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam bey.
Koyunları kaça bırakıyorsun?
Beyim hayvanlarımız çok güzel. Trakya kıvırcık. Akşam pazarı size bir şeyler yaparız. Mesela şu kınalı kuzu var ya, çok güzel kınalı kuzu.
Şuradaki kaça?
Hangisi beyim? Şu mu? Anam, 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 anam.
Yıllarca Avrupa'yı karış karış gezmiş, doğum kontrolden bir haber takılan Kara Fuat'ın her yerde izi vardı.
Kolay gelsin nineciğim.
Sağ ol yavrum.
Ne o? Süt mü sağıyorsun?
Ha, süt soyuyorum. Buyur, içmez misin?
İçmez miyim?
Ne ettin yavrum?
Debelenme nine.
Kara Fuat'ın ecnebi çocuklarının da peşine düştü. Galler prensesinden olan oğlu Alex Ferguson'u, Alman Helga'dan olan oğlu Mihail Balak'ı ve Napolyon'dan ayrılan Josephine'den oğlu Nicolas Anelka'yı bile buldu. Fakat Vlad Kara Fuat'ın soyunu bitirdiğini düşünerek iyice kıçını yayıp kuş beslemeye başlamıştı ki bu bir hataydı. Zira unuttuğu bir kişi daha vardı.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Ben Göle Maya çalıyordum da.
Bir bitmediniz amına koyayım.
O da minik Sabahattin'di. Sanıldığı üzere minik Sabahattin'i kimse bir cami avlusundan alıp evlatlık olarak yetiştirmedi. Onu aslanlar, maymunlar da yetiştirmedi. Şimdi diyeceksiniz ki o yetiştirmedi, bu yetiştirmedi. Peki arkadaş, kim yetiştirdi bunu? Ha, o kendi kendisini yetiştirdi. Tek kusuru erken yaşta sigaraya başlamasıydı. Artık Sabahattin yetişkin biri olduğunda kendisine İstanbul'un seçkin ailelerinden gümrük komisyoncusu Mahir Bey'in yanında bir iş buldu. Onu sevdi, okşadı. Mahir Bey de bu tipsizi nedense kendi evladı gibi sevmiş, Sabahattin müştemilat da olsa kendisine sımsıcak bir yuva bulmuştu. Fakat talihsiz Sebo için her şey çok güzel giderken maalesef ona sunulan bu hayat elinde patlayacaktı.
Mahir Bey'in tek çocuğu Demet ise babasının acısı ve mirasçıların baskılarına dayanamayıp çocukluğunun geçtiği bu konaktan ayrılıp ayrı bir ev tutmaya karar verecekti. Vlad neye kıllandıysa bir akşam trenle İstanbul'a geldi.
Oğlum Dimitri, geldik lan İstanbul'a. Mis. Mis. Ulan oğlum, harbiden güzel şehir şu İstanbul ya.
İstanbul güzel de şefim. Baksana adamlar bu demiryolu işinde kendilerini aşmışlar.
Ne yapmışlar ki?
Baksana hızlı trene geçmişler.
Ne hızlı treni lan. Göbek olmasa bunu koşarak bile geçerim oğlum ben.
Adamlar Anadolu'ya yılan kavi salmışlar hızlı trenleri. Sen daha ne konuşuyorsun?
Heh. Laf oğlum, hikaye hepsi, hikaye.
Ne lafı babacım, yapmış adamlar.
Pardon. Bakar mısınız?
Buyur babacığım.
Ateşiniz var mı acaba?
Olmaz mı babacığım? Buyur.
Demet her sabah işe giderken konağın önünden geçer, Mal Sebo'ya hal hatır sorardı.
Kolay gelsin Sebahattin. Güller ne güzel görünüyor yine.
Sağ ol Demet Hanım, o sizin güzelliğiniz.
Teşekkür ederim.
Ha bu arada şu gülleri de vereyim de vazonuza koyarsınız. Organik.
Çok düşüncelisin, sağ ol.
Rica ederim, o sizin düşünceliğiniz.
Oh, güller de mis gibi kokuyor ya.
Teşekkür ederim, o sizin kokunuz.
Koku mu?
Ha yani koku derken o anlamda koku değil yani koku anlamında bir kokudan söz ediyorum. Lütfen koku sözcüğü size yanlış geçmesin.
Ha sen koku diyorsun. Hay Allah iyiliğini versin Sebahattin ya. Ben de koku koku bu adam ne diyor diyorum.
Ha koku koku işte. <laughs> Çorap kokusu, ayak kokusu gibi.
Neyse. Benim gitmem gerek. Sana kolay gelsin Sebo. Çok teşekkürler.
Güle güle.
Ve böylece Vlad bir taşla iki kuş vurmuştu. Sebo'yla beraber Isabel'i de bulmuştu.